Şimdi Mevlamız dünyaya getirdi bizi, istiyor ki bizden kulluk edelim ona. Kulluk görevlerimizi yerine getirelim istiyor. Bilmeliyiz ki Kur'an var, sünnet var, Resulullah Efendimiz var. O kadar sıkıntı çekilmiş, bize bir şeyler getirilmiş bu vakite kadar. Artık bize yemesi kaldı ya. Vallahi her şey yapılmış, pişirilmiş, bize yemesi kaldı. Biz de diyoruz ki dünya içerisindeyken inşallah Rabbim hayırlı bir ümmet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hayırlı bir ümmet, kendisine iyi bir kul olmak nasip eylesin diyoruz. Amin. Rabbimiz bizi güzel yerlerde görsün ya. 2-3 günlük dünyamızın içerisinde Mevlamızın istemediği, Mevlamızın uygun görmediği yerlerde Rabbim bizi bulmasın ya. Bak dün hayatımızda niceleri vardı, bugün hayatımızda yoklar. O yüzden eyahsebül insan buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Eyahsebül insan, ey insan o, en yutrake suda. Siz başıboş bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Sizi dünyaya gönderdik. İstediğiniz gibi yaşarsınız, istediğiniz gibi içersiniz, istediğiniz gibi eğlenirsiniz. Bunları yaparsınız ama helal dairede. Benim çizgimin dışarısına çıktığınız zaman sıkıntıya düşersiniz diyor Mevla Teala Hazretleri. Hem dünyayı kazanmak hem ahireti kazanmak. Çift kanatlı kuş gibi. Rabbimizin emir ve yasaklarının içerisinde bulunuyor abi.